Ay şu kapıyı kapatsa mıydım ya? Bir dakika. <clears throat> Evet. Makyaj yapacağız birlikte. Ama enerji bombasıyım ama. Emel abla teşekkür ederim. Biraz hortlak görmüş gibi olabilirsiniz çünkü... Bir dakika şöyle mi dursa? Böyle mi dursa tam bilemedim. Işığı bam diye suratıma koyduğum için makyajsız suratıma biraz farklı gelmiş olabilir. Ay kendi kendime hasta mı oluyorum acaba? Kendi kendime garip mi oldum? Yani şu saate kadar evde tek olduğum için, zaten evde tekim de, telefonda çok nadir konuştuğum için sesimi ilk defa <laughs> duyuyor gibi oldum. Hasta olmuşum. Temu'dan sipariş verilen Aybüke gibisin mi? Hiç yakıştıramadım. Yani şuradaki sivilcem olmasa bence şu anda cildim çok okey diye düşünüyorum. Ama orada bir sivilce çıkmış. Bu arada cildime bakın nasıl değiştirdim cildimi. Normalde kupkuru bir cildim vardı biliyorsunuz. Artık öyle değil. Çünkü artık çok daha fazla bakım yapıyorum. Sevgilinin aldığı maskarayı sür abla. Onu videoda sürdük, son videoda. Bakın ona mutlaka. Az az kullanacağım. O maskarayı hemen bitirmeyeceğim öyle. Az az kullanacağım. Bakın. Güzel nemlendirmek cidden önemli. Bir de ışığı yukarıya koydum. Acaba böyle tam ortaya mı koysaydım? Gölge düşüyor böyle suratıma birazcık. Birazcık. <clears throat> Dışarı çıkacağım ama tabii hemen değil. Daha çok var. O yüzden böyle yavaş yavaş Hazırlanabiliriz diye düşünüyorum. Saçlarımı ilk böyle yaptığımda aşırı kabarık duruyor. Ben bu kabarık görüntüsünü sevmiyorum. Böyle birazcık zaman geçtiğinde zaten bu inecek, sönecek yani. Ve sonra köpük falan sıkıp tarayacağız. Daha da böyle tarayacağız. Çünkü şu an bu halini sevmiyorum. Bir de dün böyle maşa yaptım. O yüzden saçlarım aşırı yıprandı. Küpeler galiba Astra mi? Bilmiyorum ya, tam hatırlamıyorum nereden olduğunu. Bir yerden ama. Cildim evet. Yani cilt bakım rutin tarzı bir şey çekebilirim yakında. Çünkü cildime hiç olmadığım kadar güveniyorum yani. Sadece şu galiba, aslında hayır yani regle olmayacağım bu aralar. Biraz daha var. Niye çıktı anlamadım. Önce göz makyajımı mı yapsam diye düşünüyorum. Yoksa onu en son mu yapsak? Onda kararsız kaldım. Ya cildim makyajını yaptığımda da böyle direkt göz makyajımla uğraşırken böyle elime koluma geliyor falan böyle fondöten ve bir sinirlerimi bozuyor benim. Sizin sinirinizi bozuyor mu? Aşırı sinirleniyorum öyle olduğunda. Kepçe gibi durdum. Göz makyajı. Şu kapatıcı bitmiş olabilir yani ki galiba bitti. Ha, bitmemiş. Baya bereketli bir ürünmüş ya. Bu Estee Lauder'ın kapatıcısı. Ben bu arada cilt ürünlerimi öyle 1000 tane almıyorum kızlar. Yani ne bileyim, çok böyle ziyan etmek istemiyorum onları. Mesela benim cilt ürünlerim çok sayılı. İşte 2 tane kapatıcım var, işte 2 tane fondötenim var gibi gibi. Onları sadece onları bittikten sonra alıyorum. Yani rujdur, bilmem nedir, fardır. Bunlar evet yeniliğe açığız. Süper bir şey. Sürekli böyle yeni şeyler durumun varsa alabilmek. Ama böyle fondöten, kapatıcı tarzı şeylerde birer birer gitmeyi seviyorum. Evet, bir de kullandım beyazlatıcı kremden midir nedir bilmiyorum artık ama buradaki sararmalarım gitti. Mesela burada bir sararmalar vardı. İşte göz altımda mesela morluklar falan vardı yani birazcık. Bayağı bir yok yani, cilt tonum bayağı bir eşit. Şöyle göstereyim, hiç yüzümde bir şey falan yok. Direkt kendi cildim. İyi geldi yani.
Evet. Ben biliyorsunuz farla öyle çok haşır neşir bir insan değilim. Olamadım hiç yani. Bu genelde Benefit'in Cookie Highlighter'ını göz kapaklarıma sürüyorum. Bu birazcık makyaj videosu tarzında bir yayın galiba. Ya da ona alışmışım. Yayın yapmayı birazcık unutmuşum. Ondan dolayı da olabilir. Arkadaşımızın bir arkadaşı, bir abisi <laughs> bir yer açmış, bir mekan açmış. Oraya gideceğiz. Bakın. Yani göz kapaklarımız böyle biraz aydınlık, simli falan gözükse bence yeterli. Ama şuraya da bir gölge de verebilirim şu anda. Çok kararsız kaldım. Kombin düşünmedim. Bu görüntüyü seviyorum ya. Bu aydınlık görüntü çok hoşuma gidiyor. Çok böyle abartılı değil. Hani çok sade de değil. Özellikle gece çok güzel gözüküyor bu highlighter. Bakın. Bir de bir taktik öğrendim. Bunu ama ben komple sürdükten sonra yapıyorum. Normalde buralara sürmememiz gerekiyormuş. Mesela şöyle serçe parmağını aldın. Şunu şu şekilde kaşının şu başlangıç tarafına doğru çektiğinde gözün daha büyük gözüküyor. Yani hatta ne bileyim siz şu an çok algılayabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben mesela anladım. Şunu şu şekilde başlangıca doğru sürmek gerekiyormuş. Bilmeyenler için bir info vereyim dedim. Beyazlatıcı krem Kalel'in. Kalel marka. O gerçekten iyi bu arada ya. Gerçekten iyi yani. Gerçekten bir beyazlatıcı krem. Şuradan bir yandan nasıl gittiğimi de izlemem gerekiyor. Biraz böyle köşelere falan şey yapabiliriz. Koyuluk falan verebiliriz de yanımda öyle bir fırça şu an var mı? Neyse parmağımla başladım zaten. Parmağımızla yapabiliriz. Aynen o tarz bir şey yapalım. Kahverengi mi sürsem? Kahverengi de çok sevemedim ya bir türlü. Bir türlü çok fazla sevemiyorum. Şununla köşelere yapacağım. Allah'ın fırça gibi kadınım ya. Gerçekten şuna bak. Evet şu tatlı oldu bence.
Evet, dedikodu var mı arkadaşlar? Dedikodu anlatın. Makyaj yayınlarında da ben makyaja çok odaklandığım için dedikodu falan yapamıyorum. Varsa eğer görüş ve önerilerimizi konuşup tartışabiliriz <laughs> burada. O çapak değil. Oraya sürdüğüm anda makyaj birikintisi yapıyor. Sürdüğüm anda yani. Yayını ilk baştan izlediysen fark edeceksin. Neden çok belli olmuyor ya? Burada çok belli oluyor mesela. Yayında şu an kamerada çok fazla belli olmuyor. Ev buldum. Ev aramıyorum şu an. Yani ilk birkaç gün aradım. Bulamadım arkadaşlar. Maalesef yoktu. Ay o kadar çok açmışım ki kaloriferleri şu anda baygınlık geçireceğim burada sıcaktan. Gerçekten az kaldı yani bayılmama. Neden sürekli ev değiştiriyorsunuz? Ya bilmiyorum, benim sürekli ev değiştirmemin öyle özel bir sebebi yok aslında, biliyor musun? Hiç de özel değil yani sebebi. Niye bilmem. Benim canım istiyor, canım sıkılıyor, o yüzden yapıyorum bunu. Bir de ben eski evimi galiba özledim. Burada dün saçımı yaparken alnımı yaktım. Şurada bak, hafif belli oluyor. Kaşlarımın içlerini bu arada artık taradıktan sonra birazcık doldurmaya başladım. Bir de kızlar, saçımdaki kaynakları yenilemem gerekiyor. Biraz, yani birazdan fazla hatta uzadı çünkü. Ama rengi böyle tutturamayız diye korktuğum için çıkaramıyorum. Çünkü şu an saçımda gördüğünüz bütün açık renkler, işte şunlar falan hepsi ayrı ayrı kaynak. Yani sarısından kahvesine falan tek tek takılan şeyler ve hepsi tek tek öncesinde boyandı. Aynı tonu elde edemeyiz diye o kadar korkuyorum ki boyayamıyorum. Ay çıkaramıyorum kaynakları, konuşamıyorum. Ben genelde maskara sürdükten sonra eyeliner süren tayfadanım. Böyle bir tayfa varsa yani bilmiyorum ama tabii ki de sizin için yine de Düzgün ilerlemeye çalışacağım. Şimdi paletimden kahverengi bir far alıyorum. Bununla, bu aralar bununla çekmeyi seviyorum. Normal eyeliner'dan böyle bir uzaklaştık ya. Bir çok hafif bir uzaklaşma falan geldi. Niye hiç bilmiyorum ama. Galiba o keskin görüntüsü biraz canımı bazen sıkmaya başladı bu aralar. Şöyle yapıyorum ben fırçayla. Bunu sonra ben elimle falan da çok rahat düzeltebiliyorum zaten. Ondan sonra bak normalde yaparım, yayında yapamadım. Neyse bu hiç önemli değil çünkü bu bir far olduğu için yapsak uçacak bir şey yani. Sıkıntı değil. Bunu düzeltebiliriz istediğimiz kadar. Aybüke deyince akla ilk eyeliner gelir. Tabii ki yani eyeliner'ı bırakmam mümkün değil zaten. Galiba ben gerçekten maskara olduğunda daha rahat çekiyorum. Yani. Ama farla yapmak bu aralar daha bir hoşuma gitmeye başladı. Evet. Yani ne anlatabilirim bilmiyorum ki arkadaşlar. İşte bu aralar taşınmak istiyorum. Öyle. Evet tabii ki de sözleneceğim yani. Şöyle düzelteceğim ya. Ne oluyor be? Kendi kendime nazar değdirdim bak. İyi bence yine de maskarayla. Hoş geldin Edoş. Görmedim. Hoş geldin aşkım. Bence okey gibi. Yine zaten üstünden tekrardan düzeltiriz. Dedikodu var mı Eda? Sen de dedikodu boldur kız şu an. Dur. Şöyle çekelim. Oh vallahi. Bekliyorum Eda dedikoduları.